Merhaba arkadaşlar. Viking kağıdı inceleyeceğiz. Viking kağıdın TL'deki hedefi tamamlanmış arkadaşlar. Şu bölge TL'deki hedef bölgesi. Burada hisse dolar bazlı hedefini geçmiş. Dolar bazlı hedefi kalmış mı? Onu inceleyelim. Arkadaşlar şu an Viking kağıt dolar bazlı ilk hedefini tamamlamış. Peki geçmişte gelen hedefine bakalım. Geçmişte uğrayacağı ilk hedeflerden birisi de bu bölge arkadaşlar. Daha sonrasında burası. Peki Viking kağıt neden düştü? Arkadaşlar dolar bazlı da geçmişte gelen bir zirve bölgesi var. Yakın bir bölge. Şurası. Yani burayı geçmesi biraz uzun sürebilir. Peki inceleyelim destek bölgelerini. Nerelerden tepki alabilir? Onlara bakalım. Bakın arkadaşlar şurası zayıf da olsa bir destek bölgesi. Zaten bugünkü kapanışında o civarda yapmış. İkinci destek bölgesi ise şu bölge. Evet. Bir de arada zayıf bir destek bölgesi var arkadaşlar. Belki hisse tepkisini bu bölgeden de alabilir. <clears throat> Günlükte kontrol edelim. <coughs> Günlükte düzenlememizi de yaptık arkadaşlar. TL'deki grafiğiyle aynı olduğu için hesaplama yapmayacağım. Yani doları TL'ye çevirmeyeceğim. Direkt orada işaretlemesini yapacağım arkadaşlar. Bakın birinci destek seviyesi bura. Sonrasında şu bölge arkadaşlar.
Şurası en güçlü seviye arkadaşlar, Viking kağıt için. Peki benim buradaki beklentim nedir? Şurası düşüş için teyit aldığı bir çizgi. Burası da çıkış için teyit aldığı bir çizgi. Yani burası güçlü sayılabilir bir destek arkadaşlar. Muhtemelen, yani tahminim kağıt yarın buradan bir tepki almazsa bu bölgeden kesin olarak alacağını tahmin ediyorum. Çünkü burası ortak bir özelliği var. Çıkış onay bölgesi arkadaşlar. Bu bölge. 4 saatlikte nasıl çalışmış bu bölgeye bir bakalım. Evet, 4 saatlik bölgemizde daha net görebiliyoruz destek çalışmasını. Yani benim tahminime göre arkadaşlar maksimum bu bölgeye gelip buradan bir tepki alıp yükselişine devam eder diye düşünüyorum. İlk zaten yakın destek bölgemiz burası. Yani kağıdı yakından takip etmekte fayda var. Belki alım fırsatı verebilir. Dolar bazlı da zaten hedefleri var. Yani fazla bir kar marjı olmasa da nasıl desem, şöyle haftalıkta bir bakalım. Yani gelebileceği maksimum seviye burası olabilir. Ama benim için şu bölge ideal arkadaşlar. Şu bölge biraz direnç olarak çalışmış. Burayı ilerleyen zamanda, yani bu noktaya gelirse eğer, bu noktayı geçmesi biraz uzun sürebilir yani. Çok git gel yapabilir bu bölgede. O yüzden burası benim için ideal bir hedef noktası. Belki gerçekleşir, belki gerçekleşmez.
Yani buradan hisseyi aldığımızı varsayarsak şuradan buraya da %180'lik bir kar marjı veriyor. Yani güzel bir kar marjı arkadaşlar. Takipte olmakta fayda var. Hisse senedi güzel çalışıyor grafiğine. Evet arkadaşlar, Viking analizimiz bu kadar. Arkadaşlar Telegram grubu oluşturduk. Bazen orada hisse paylaşımı yapıyoruz. YouTube'da video çekmesi uzun sürdüğü için isterseniz topluluk sekmesinden kanalımın linkine ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bol kazançlar diliyorum.